Herkese merhaba değerli Hoover çamaşır makinesi kullanıcıları. Hoover çamaşır makinesinde E on sekiz hata kodu ekranda belirdiğinde, e, flashladığında, ekranda sabitlendiğinde yapmanız gerekenleri, arızanın sebebinin ne olduğunu size ustamızla birlikte kısa sürede açıklamaya çalışacağız. Tabii, e, bu tip cihazlarda E on sekiz biraz ağır bir arızadır. Kart üzerinde oluşmuş bir hatanın var olduğuna işarettir. Bir tane elimizde sökülmüş Hoover'ın on üç artı sekiz kiloluğunun kartı var. Bu kartımız da, e, bir önceki cihazda sökülmüştür. Kart üzerindeki hatadan dolayı, e, kartın değişimine gittik. Ustacığım, nedir önerilerin, yani sebepleri nedir, neden oluşur ve çözümü nedir?
Cihazımızın e, kartının arızalanma, arızalanmalarından başlıca sebebi nem, ıslanma, rutubet. Bu kartın arızalanmasına çalışma ortamı, nemli ortamda aynı zamanda cihazın kartının ıslanması cihazımızın kartına zarar verir.
Çalışma ortamı, yani bu tip cihazlarda nemli ortamı.
Aynı zamanda e, bu cihazların tabii ki açıyoruz, şu şekilde tırnaklıdır.
Açabiliyor muyuz ustacığım onu?
Çıkartıyoruz. Aynı zamanda cihazlarımıza e, inverter olduğu için aşırı yük koyduğumuz zaman da bu problem meydana gelmektedir. Motor dönemediği için e, kart karta e, direkt olarak aşırı ısındırır, e, yük bindirir.
Yük bindiği zamanlarda diyorsunuz. Yani kapasiteyi aşmayacağız.
Yük bindiği zaman tabii ki yani e, ıslak
Peki bu arızada on sekiz belirdiğinde bu kartın arızalı olduğunu netleştirdiğimizde ne tür bir çözüm üretilebilir? Bu kartı direkt yenileyeceğiz mi yoksa bunun bir tamir yöntemi var mı?
yani öncelikle e, revizyon
Revizyona gidilebilir bir.
revizyona gidilebilir veya e, direkt olarak sıfır ile değiştirilebilir.
Evet. Yani kartın üzerinde ağır hasar yoksa, görmüş olduğunuz gibi e, belli başlı parçalarda bir e, problem var ise, yanık yok ise, nem almamışsa, yani kartın üzerinde bozukluk yok ise e, revizyonla kart kurtulabilir. Ama diğer türlüsünde kartın değişmesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Doğru mudur?
Doğrudur.
E on sekiz hata kodumuz elektronik modül. Teşekkür ediyorum ustacığım.
Biz de teşekkür ederiz.
Videomuzun altına yorum bırakabilirsiniz. Sorularınıza kısa sürede cevap vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda kanalımıza abone olursanız seviniriz.